Serhat, delirdin mi sen oğlum?
Sen iyice gemi azıya aldın. Kendine gel yoksa fena olur.
Ben buradayım amca. Buyur, ne yapacaksan yap. Öldürecek misin, vuracak mısın? Gel.
Ben küçükken dedem hep aynı masalı anlatırdı bana. Zümrüdü Anka'nın masalını. Zümrüdü Anka'ya ulaşmak istersen eğer, önce yedi vadinin en çetini olan Aşk Vadisi'nden geçmen gerekirmiş.
Bu konakta yaşayan herkes duysun, dinlesin.
Eğer sen boğulmadan o vadiden geçebilirsen, Zümrüdüanka bulutların arasından güneşe benzeyen yüzünü gösterirmiş sana. Ve o yedi renk veren gözleriyle sana baktığında bütün sesler kesilirmiş. Gölgeler, karanlıklar kaybolurmuş.
Bu konakta yaşayan herkes Zümrüt'e saygı duyacak. Kimse ona yan gözle bakmayacak. Kimse kusur aramayacak. Çünkü Zümrüt artık benim karım olacak.
Birinin kalbinde kibir, haset ve garez varsa hemen anlarmış Zümrüdüanka. İşte o zaman kim varsa etrafında onları kabuslarla, karabasanlarla sararmış.
Bir itirazı olan varsa da şimdiden çıksın söylesin. Dön abla. Gelinin odasını hazırlayın.
Çünkü insanın kalbinde sadece aşk olmalı dermiş Zümrüdüanka. Gerçek aşk için yanmak gerekirmiş. Ancak sen gerçekten yanarsan o zaman ışığınla aydınlanırmış sevdan.
Gelin! Ne işin var senin Serhat'la o odada?
Ne oluyor burada?
Babaanne bu kız ölünce senin eline ne geçecek? Sana soruyorum, bu kız ölünce amcam geri mi gelecek?
Ah korktum başıma geldi. Ah.
Ana, görüyor musun bu torunun yediği haltları? Bize de posta koyuyor. Ağasını atasını saydığı filan da yok. Ana bir kere de beni dinle ya.
Ay Abbas. Abbas oğlum gel. Gel.
Ha.
Abbas. Serhat'la bu kız arasında bir şey olabilir. Düğün gecesi onları aynı odadan çıkarken gördüm. Kızın ağzını aradım ve veledi geveledi ama bir şey demedi.
Aynı odada.
Serhat'ın onu ipten almasından, koruyup kollamasından belliydi. Adil'imin nasıl aklını başından aldıysa Serhat'ımı da efsunlamış bu kız. Avluda nasıl da gözlerini süzüp böyle işveli işveli bakıyordu.
İşveli işveli. Böyle işveli işveli.
Ah gördüğümü söylüyorum sana Abbas. Ah. Yandım. Yandım.
Yok böyle olmaz. Ne müşkil bir durum bu. Vermem ben gelinimi kimseye. Yedirmem ceylanımı. Latif, lan Latif. Hani sen evlenecektin lan kızla? Hani sen Zümrüt'le evlenecektin lan Serhat kapmış kızı.
Baba ben ne yapabilirim ki?
Lan oğlum sen ne biçim damat adayısın benim saftirik oğlum.
Ama baba Serhat abi öyle dedi. Ben ne yapacağım?
Lan başlarım senin babanın
Ne yapıyorsun? Dur! Hadi sen odana, hadi.
Bunlar karı koca gibi gece gezmesine çıkıyor.
Abbas. Sakin ol. En doğrusu bu. Serhat'la evlensin. Töre ise töre. Hem yaşı başı da uygun.
Nevcan ben seni boşamadım mı? Senin hala burada ne işin var? Bu konakta ne işin var? Bak sakın ağlayayım deme. Gece gece benim sinirimi tepeme çıkartma, git eşyalarını topla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.